Yok mu zengin kötü? Bu kim? Aha, bu zengin birine benziyor. Robot kıyafeti falan var. Saldırın! Saldırın ordular! <laughs> Tutun! Hedefimiz bu adam. Saldırın! Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Konuşan Kedi Gaffur. Bugün P K X evrenine tekrar bir giriş yaptık. Nasılsınız bakalım? P K X'dekiler? He, iyi misiniz? Oo, kim geldi? Konuşan Kedi Gaffur geldi. Huhu. Enerjim mükemmel arkadaşlar. Bu enerjimi sizlere yansıtacağım. Bu kim lan? Murat. Öpeyim de tur at. Boy. Boy. Arkadaşlar davetsiz bir misafir vardı, Murat. Lan bak gene geldi oğlum, git lan. Yürü git lan buradan. Ben Gaffur İvedik. Benim evime gidelim. Hayır, hayır, hayır. Nein. Gelemem senin evine. Annem yabancıların evine gitme dedi. Tamam mı? Gelemem. Annem çok kızar. Git buradan. Anam biri daha geldi. Ne oluyor lan? Burası yol geçen hanı mı? Yoldan geçen benim evime geliyor. Prenses mi? Ana. Murat sen git lan. Git lan buradan. Beni prensesle yalnız bırak. Beni mi özlemiş? Ne oluyor lan burada? Aa, ey Rümeysa. Rümeysa, Rümeysa, Rümeysa beni kesecek. Prenses git buradan. Gidin evimden. Gidin. Arkadaşlar evime yabancı misafirler bastı. Ne oluyor lan burada? Murat bu senin sevgilin mi lan? <laughs> Arkadaşlar Murat'ın sevgilisiymiş bu. Oğlum gidin başka yerde şey yapın, sevgili olun. Benim evimden çıkın lan. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor anlamadım yani. Oğlum Murat hadi çık oğlum. Ya neyse ben çıkıyorum ya. Ne halt yerseniz yiyin ya. Polisi arayacağım, görürsünüz siz. Polisin numarası kaçtı arkadaşlar? yüz elli beş mi? Alo? Alo? Yürüyüşe çıkalım mı diyor. Bak Murat sana diyor, bana demiyor bak. Bana mı diyor, buna mı diyor anlamadım. Prenses sen de yani bir karar ver artık. Murat mı Gaffur mu? <laughs> Murat de. Murat'ı seç. Yoksa Rümeysa beni keser. Hadi siz takılın gençler. Ya Murat. Bak kardeşim bir git git. Vallahi bak kedi vuruşu gelecek. Nasılsın? Sayende kötü. Sorun ne? Sen. Git lan git git. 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 Go. Go git. Aa, ana ağladı. Ya ya bir dakika dur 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 dur. Tamam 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 gitme gitme gitme. Tamam lan gel gel. Arkadaşlar ağladı ya of. Al öpeyim de geçsin he. Arkadaş öpücüğü attım.
Tamam lan yeter, bir kere öptük işte. Allah Allah, suyunu çıkarma ya. Prenses sen niye ağlıyorsun lan? Arkadaşlar biz çok güzel bir üçlü olduk. Prenses, Murat ve Gaffur. Ama şu prenses ortalığı karıştırıyor. Ulan öpmeyin lan, yeter lan. Paşam sen bakma. Kapat gözünü. Kapat, senin de yaşın çok ufak. Güzellik salonun salonuna mı gittin diyor. Aga, aga ben erkeğim. Git bunu prensese diyeceğim, bana değil. Bana değil, ne işin var benim güzellik salonunda? Paşam ne oluyor paşam, kurtar beni. Vallahi seni ben bile kurtaramam Gaffur bu manyaklardan. <laughs> Ha gül sen, gül gül.
Sen kiminle konuşuyorsun?
Eee şey arkadaşlar, bunlar benim köpeğimin konuştuğunu bilmiyor değil mi? Hmm, ben kendi kendime konuştum ya. Ben deliyim ben. De deli Gaffur. El ele deliyim ben, deli, mahallenin delisi ben. Anam biri daha geldi, Sintra. Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor? Prenses neye kızdı? Niye ağlıyor? Ne oluyor? Prenses senin derdin ne? Derdin ne? Arkadaşlar madem beraberiz bir şeyler yapalım ya. Ne yapalım? Ne yapalım? Çalışalım mı? Ne yapalım yazıyorum, çıkmıyor bir şey. Video oyunu diyor. Okey, okey, tamam. Ok. Tamam, video oyunu. Tamam, tamam. Aha, sonunda yapacak bir şey bulduk. Hadi çıkalım. Hadi Murat, seni takip ediyorum. E hadi. Murat hadi sene lan. Oğlum ben oyun salonunun yerini bilmiyorum. Geçsene önüme. Tövbe estağfurullah, tövbe. Akşam da oldu bak, görüyor musun ya? Lan Murat yürüsene lan. A- abi kafayı yiyeceğim. <laughs> Hadi. Hadi Murat. <laughs> Ya fotoğraf çekiniyoruz. Dur, yakışıklıyım değil mi? He? He, he, he. Çirkin mi? Sensin çirkin. Cadı. Cadaloz. Şuna bak. Kanat takmış. Sanki melek. Şeytansın sen, şeytan ne meleği? O kanatların seni ters çeviririm, yere doğru uçurttururum ha. Seni yerin altına uçurttururum, havaya değil bak. Hmm, kız, beni kızdırma, beni kızdırma. Sersem mi? Allah! Şimdi sana buradan bir Osmanlı tokadı atarım. Sersem olursun bak. Murat bu prensesi kov lan. Bunu kov lan. Bunu sevmedim. Oğlum Murat daha bir fotoğraf çekiniyor. Hani video oyunu oynayacaktık lan? Ne oluyor lan? Paşam! Paşam bu seni mi ısırdı? Ne? Gaffur bunu benden uzak tut. Lan lan. Ne oluyor? Ama biri daha geldi buraya. Murat hani oyun oynayacaktık Murat. Murat öpeyim de Turat. Murat. Sorun ne?
Ulan video oyunu oynayacaktık ya lan, video oyunu. E hadi. Oğlum ben bilmiyorum, yerini bilmiyorum. Allah'ım arkadaşlar yemin ederim sinir krizi geçireceğim bak, yemin olsun bak. Lan Murat yerini bilmiyorum. Ben seni takip edeceğim. Hadi. Merhaba diyor ya, Allah'ım çıldıracağım. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. <laughs> Oğlum Murat sen benim imtihanım mısın sen? Sen beni sinir etmek için gönderdiler seni. Seni uzaylı konuşan kediler mi gönderdi? Seni kim gönderdi? Murat'ım. Hadi lan video oyunu. Arkadaşlar eğer P K X D evrenine girip The Murat'ı görürseniz benim yerime bir kedi vuruşu. Haya ya kiya. Bir vurun ya şuna. Bu nedir ya? Neyse arkadaşlar ben gidiyorum ya. Ben bunla, bunlardan ben kaçıyorum. Vallahi kaçıyorum. Hadi bay bay. Oh. Yüce Rabbim. E yanımda Murat yok, prenses yok. Of Allah'ım, işte huzur, işte mutluluk.
Salam aleyküm. Aleyküm selam.
<laughs> Hayır ya, oğlum gidin lan. Gitsene lan. Lan bak son kez bak Murat, sana son bir şans veriyorum bak. Sana son bir şans. Hadi. Hadi bak. Hadi. Hadi lan. Merhaba arkadaşlar diyor. Arkadaşlar bu YouTube'a video çekiyormuş gibi merhaba arkadaşlar falan diyor. Bu galiba benim videoda olduğumu anladı. Merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'deyiz. Evet Murat. <laughs> Ya tövbe ya ulan Murat. Murat'ın bizi götüreceği yok. Bari ben kendim bulayım bu video oyunlarının yerini. Ana burada Arsade Marsade diyor. Burada bir şey olabilir. Bir giriş yapalım şuraya. Aha galiba bulduk. Beni takip et. Tamam tamam seni takip edeceğim tamam. Ulan hadi sene. Abi <laughs> bana bir şeyler oluyor. Beni takip et diyor. Durduğu yerde duruyor. Oğlum hadi tamam. <laughs> Bak vallahi bak Murat kedi vuruşu gelecek. Heh. Oh. Sonunda ya, illa kedi vuruşundan anlıyor arkadaşlar bunlar. Vallahi bak tüylerim döküldü şurada ya. Of. Yaşlandım resmen. Nereye gidiyoruz şimdi Muratçık? Ne aldın oradan lan bu? Ne yaptı bu? Ne oldu? Bunlar ne şimdi? Murat ne yapıyoruz lan? Bizi nereye getirdin lan? Aa robot kardeş. Benim bitti, beni takip et diyor. Neyin bitti oğlum? <laughs> Ne oluyor ya? Murat neyin bitti kanka? Şu an Murat bizi nereye götürüyor? Hiçbir fikrim yok. Niye bunu takip ediyorum onu da bilmiyorum. Bu ne? Power up. Enerji içeceği mi? Alalım bir tane. Nasıl içiliyor lan bu? Heh, içtim mi? Bitti mi? Neredesin lan? Geldim geldim.
Oha, ne biçim zıplıyoruz. Wow arkadaşlar, enerji içeceğini içince kudurduk. <laughs> Wow Murat, sen bu işi biliyorsun ha. Murat öpeyim de Turat. Boy. Nereye gitti la bu? Anam ben gelemedim, dur beni de bekle. Ulan çok zor oraya çıkmak. Bekle Murat. Hop. Lan gene çıkamadım. Bekle, geleceğim. Heh, geldim. Ee? Ulan ben de buradan bir yere gideceğiz sandım. Adam geri aşağı atladı ya la. <laughs> Murat, Murat. Oo arkadaşlar çok zevkli. Allah. Çambalo. Palo. Şu an aşırı eğleniyorum arkadaşlar. Başta çok sinirlenmiştim ama. Şimdi ne yapıyoruz Murat Baba? Enerji içeceğimizin etkisi de bitti. <sighs> Video oyunu. Tamam, tamam, tamam. Okey, okey. Tamam. Hadi. Ne oluyor lan? Murat, kız gördün hemen var ya beni sattın ha. Bir kız gördün hemen kalpler malpler. Alışmıştım sana be Murat. Dur bir dakika. Be, ben bu tarafa gideyim, kimin tarafına gelecek? Ha iyi lan, benim yanıma geldi. Yanımıza biri geldi. Akina geldi. Ondan sonra biri daha geldi. Ne yazıyor orada? Kedi Ceren oyunda geldi. Oo, bunlar bizim tayfa. Bunlar konuşan kediler. Hoş geldiniz sevgili konuşan kediler ailem. Hadi çete kuralım hadi. Hadi toplanın, çete kuruyoruz. Ben çete lideriniz Gaffur komutan, tamam mı? Hadi. Geçin sıraya geçin. Geç sıraya. Ulan keşke beni duysanız be, var ya. Neler yapardık burada. Buranın var ya komutanı biz olurduk. Geleni geçeni döverdik. <laughs> Şaka şaka, dövmezdik. Ee, yumruk atardık, cırmak atardık. <laughs> Şimdi ben komutanınız Gaffur size sesleniyorum. Ey sevgili konuşan kediler ailem. Çete hizasına geç. Hizaya geç. Geç hizaya. Hazır ol. Rahat. Beni takip et. Durun lan, beni takip et diyeyim. Beni takip et. Şimdi gelin arkadaşlar. Gelene geçene bulaşacağız. <laughs> Şşş, lan. Konuşan kediler ailesini tanıyor musun sen? Pizzacı. Aa, pizzacıya bulaşma. Piz, pizzacıya bulaşmayın. O çalışıyor. O emekçi. Adam adam para kazanıyor. Ona ona sakın bulaşmayın. Biz böyle zengin, kötü insanlara bulaşacağız. Gelin benimle, gelin ordularım. Birinci hedefimiz zengin ve kötü insanlar. <laughs> Arkadaşlar. Yok mu zengin kötü? Bu kim? Aha, bu zengin birine benziyor. Robot kıyafeti falan var. Saldırın! Saldırın ordular! <laughs> Tutun! Hedefimiz bu adam. Saldırın! Lan gel lan buraya. Yakalayın lan şunu. <laughs> <laughs> Arkadaşlar tamam. Ordum yalnız çok iyi ya. Şimdi arkadaşlar buradan da bunun duyurusunu yapayım. Şimdi, şimdi sevgili konuşan kediler ailem, buradan duyurusunu yapıyorum. Aha bakın buraya kocaman Discord adımı koydum. Eğer P K X D'de benimle beraber P K X D'de konuşan kediler çetesine katılmak isteyen varsa Discord'uma gelsin. P K X D'de yeni bir dönem başlıyor. Konuşan kediler çetesi dönemi başlıyor. Bundan sonra P K X D dünyasına konuşan kediler çetesi hakim olacak. Biz yöneteceğiz. Evet, şu an maddi durumumuz çok kötü ama çalışacağız, para kazanacağız. Zengin, kötü zenginlerden alacağız, fakirlere vereceğiz. P K X'de bekle. Konuşan Kediler Çetesi çok yakında. Unutmayın, Discord'dan ekleyin. Ekleyin. <laughs> Hadi şimdilik bye bye.